Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Pendik maçına tepki vereceğiz. Hiç ümidim yok ama bakacağız. Maça geçelim. Abi bari dakika 2'den olmasın ya.
Barış Alper.
Hiçbir şey olmaz.
Rakibi geldi önüne. Barış Alper yerden bıraktı Mertens'e.
Ama Pendik fena.
Mertens savunma. Oyun devam ediyor. Barış Alper orta yaptı.
Bak! Ananı satayım.
Hakemin düdüğünü çaldı.
Offside ama.
İşte bu pozisyonda yaşananlar.
Oğlum sen mal mısın?
Orta sahada pas dağıtıyor.
Hiçbir şey olmaz.
Hücumları yönlendiriyor bu dakikalarda.
Abi çok sıkıcı maç oluyor. Dakika 34'e geldik anasını
Mertens topu aldı.
Tırt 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 bu maç.
satayım.
Derrick Köhn. Köhn.
Harbi tırt maç yani.
Mertens bıraktı.
Gol atacak.
Şut!
Ananı Oha!
Gol! Mauro Icardi!
Göt oldun bu arada da.
Hata başlattı.
Dalga geçiyordum.
Oğlum Icardi öldü bitti dedik de
Yönlendirdi. Gol attı, kendi
Bir
feci koydu.
bitirdi.
dakika.
Bu ne böyle?
Mauro Icardi.
Dalga geçiyordum.
Bir Barış Alper bir Icardi ne oluyor anasını satayım?
Galatasaray 1-0 önde.
Bu gol mü?
Gol sayısı 20. Mauro Icardi.
Fena attı ha. Vallahi.
Ceza sahası dışından gelen bir gol daha.
Anasını satayım ya.
Sarı kırmızılarda bu kez Mauro Icardi ve bir Icardi klasiği.
Pendik bir şey beklenmezdi de belki bir gol yok mu bilmiyorum.
Barış Alper. Icardi içeride. Köhn geliyor. Badu'nun sakatlığı. Yerde Badu. Barış Alper.
Bu kim oğlum? Barış Alper mi?
Kaleye baktı. Sert vurdu Erdem
He.
Şey orada atsa
çift yumruk.
Bu ne oğlum, top oyuncak gibiydi.
Fred'e.
Baksana.
Dries Mertens. Mertens ayağının dışıyla.
Aa pası iyi.
Icardi
Oo
Yok yok yok,
bıraktı, yerini aldı.
sıçtın.
Mauro
gol değil.
Ananı satayım oha ya.
Icardi. Erdem. Erdem Can Polat parmaklarının ucuyla.
Ona bile iyi vurdu. Ne oluyor abi, son bir 7 hafta kalan coşmasın şimdi.
Mauro Icardi. Dakika 40. Kafa.
Al işte. Abdülkerim de her kafada gol atıyor. Bu ne abi?
Geçen de offside oldu attı.
Hafta içinde imza yaptı. Bu maçta da gol attı.
Oo, biz anasını satayım.
Abdülkerim Bardakçı kafayla 2-0 oldu.
Olympiakos maçında 40 duran top kullanıyoruz. Bir tanesi gol değil.
Köyüne koştu.
Adamların duran top performansına bak.
Abdülkerim Bardakçı en iyi yaptığı işlerden biri.
Sonra geldi kim şampiyon olacak işte.
Hava toplarındaki klas kafa vuruşları. Yine onlardan biri.
İnsanda ümit kalmıyor ki böyle olunca.
Fark 2.
Baksana.
Endri Çekici.
Pendik bir şeyler mi be?
Hakim Ziyech.
Yok ki iş yok Pendik'te ya.
Gökcan dokundu yine. Kaan Ayhan.
Bak bak.
Leştik.
Düzgün pası bile veremiyorsunuz.
Kerem Demirbay topu aldı. Direnç Tonusoğlu ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı.
Biter ilk yarı. İkinci yarı geçelim, bir şey demiyorum. Direkt geçelim. Aha.
Nelson sektirmiyor. Umut Nayır kafayla gönderdi Thiam'a doğru Thiam.
Yok mu lan bir gol? Göm.
Nelson. Umut topu aldı.
Vur direkt.
Şut dışarıya.
Aa.
Armudi.
22.
Şut
saniye.
Aa, Umut Nayır.
çekmeyi bilmiyor adam. Pendik'ten umutlu olmasam da derken 3 geliyor değil mi?
Icardi topu aldı. Mauro Icardi yerden gönderdi.
Maç bitti zaten daha ben ooo rezillik.
Barış Alper dışarı gönderdi.
Oo, rezil rüsva.
Barış Alper Yılmaz.
Zaten daha ümite gerek yok.
Bu baskı Mauro Icardi
Maç bitti, heyecanlanmam ben.
Oğlum Barış Alper'in saçı koyun yünü gibi lan.
yerden topu istedi. Vuruşunu yaptı ancak kaleyi bulamadı.
Ne olmuş öyle? Bu perma değil yani, koyun yünü. Ha?
Mehmet Thiam yerde kaldı.
Penaltı hocam.
Nelson olan mücadelesinde kale vuruşu
Penaltı.
Oha.
kararı.
Döner mi lan?
Bir dakika.
Nelson Thiam'ın yanında.
Topa mı?
Şu anda.
Yo, topla alakası yok da penaltı mı?
Alper fırladı. Geldi yine topu aldı Serkan. Barış Alper. Kurtardı götürdü Barış Alper.
Abi bu rezillik ya.
Bitti zaten daha maç, atın yani.
Barış Alper. Mertens. Barış Alper yerden ceza sahası Ziyech.
Oo, adamlar dalga
Ha, gol.
Ziyech şut Erdem.
geçti. Dalga geçe geçe atamadı
İyi
Dönen top
ama.
tuttu lan kaleci.
Icardi ne abi, bu nasıl bir futbol?
Icardi paralel gitti. Barış Alper aldı. Atak devam ediyor.
Gol.
Barış Alper şut savunma ardından müdahale geldi Endri Çekici.
Bu nasıl bir futbol lan?
Arka arkaya şutlar. Erdem savunma.
Baksana abi, böyle bir
Ziyech iyi vurdu,
Ardından
futbol mu var?
kaleci de iyi çıkardı.
uzaklaştırıldı tehlike.
Allah Allah. Pendik tamam, ümitli değildim de bu kadar kötü de beklemezdim be.
Endri Çekici kanatta. Endri topu aldı. Endri Çekici yaptı ortayı.
Vur lan!
Gol pozisyonu dışarı gitti.
Ya oğlum onu da at ya.
Umut Nayır çok hızlı geldi.
Umut Nayır yaktın bizi ya.
Fenerbahçeli anasını satayım.
Serkan mücadelesi. Barış Alper yine aldı topu.
Abi cidden Pendik'te iş yok. Adamlar 3'e atacak.
Ceza sahasına girdi. Kaleye doğru gönderdi Erdem.
Galatasaray çok saçma oynuyor bu arada he.
Hakim Ziyech. Kaan desteğe geldi.
3000 kişiler hücumda gol atmıyorlar.
Hakim Ziyech. Nuno önünde.
Bir fişi çek, bir gol atsa Pendik belki diyeceğim de yok.
Çalım attı gitti. Hakim Ziyech karaşı. Ziyech kaleye doğru gönderdi.
Oha!
Girdi sandım.
Hakim Ziyech.
Az daha atıyordu anasını satayım.
Maymun götü olmuş.
Out.
Ya ben böyle bir maç görmedim.
Galatasaray'ın gole yaklaştığı bir an daha.
Çok saçma, halı saha maçı gibi lan.
Rams Park'ta Ziyech.
Bak Pendik iyi oynamaz diye bekliyordum da bir iki gol atar varlık gösterir zannediyordum ya.
Çok klas geldi Ziyech. Ziyech. Torreira. Torreira. Kendi gidiyor Torreira. Verdi pası Mertens'e.
Oh!
Lucas Torreira Erdem.
Babasının mekanı gibi geliyor da.
Kaleci de bayağı iyi lan.
Can Polat.
Oğlum üstüne vuruyor, ne
Hayır oğlum, bu
Torreira yerde
kaleciyi.
maç iyi
kaldı.
Ya yürü git,
tuttu amına.
Oyun sürüyor.
üstüne vuruyor. Beşlik yememek.
Yok, Ziyech'inkini de iyi.
Yok.
Tribünlerde nefis bir uğultu var. Musam da kurtardı. Çalımı attı. Yerden Umut'a. Umut Nayır.
Oğlu 65'te olsa ümitlenirim he.
Gökcan. Serkan ceza sahasında. Serkan şut.
Ne?
İsabet yok.
Cidden değmeden öyle mi vurdun?
Serkan Asan.
Yunus Emre.
Torreira.
Abi ben böyle bir futbol görmedim.
Mertens topu aldı. Dries Mertens yerde kaldı.
Şok içindeyim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oyna.
Bülent Torunsoğlu devam diyor.
Hiçbir şey yok bu arada yani.
Oyun sürüyor.
Ha git Mertens ya. Çık.
Barış Alper aldı topu yine.
Şaka yapmıyorum arkadaşlar.
Barış Alper.
Öğlen halı saha yaptım.
İkinci kartı dikkat. Barış Alper.
Aynısı.
Barış Alper gitti. Şimdi orta Icardi dışarıya.
Oo.
Çıktı sandım.
Dışarıya.
Rezil rüsva oynuyor Galatasaray.
Çok net bir pozisyon.
Bu ne? 10 tane atardı.
A
Berkan.
gol.
Abi ben şok içindeyim şu an.
Berkan. Ceza sahasında Berkan.
Böyle bir futbol yok.
Mertens!
Kimse o bencillik yaptı.
Pendikspor acil küme düşmen lazım.
Mertens!
Böyle bir futbol yok.
Berkan.
Çok rahat, net bir vuruş.
Bencil kan.
Böyle bir futbol yok yani.
3-0 oldu. Dries Mertens.
Bu ne abi? Bu nasıl bir futbol lan?
Yıllar geçiyor.
10 tane atardı Galatasaray.
Yaşı ilerliyor.
Kalecisi.
Form geçici. Klas kalıcıdır diyor.
Berkan bile asist yapıyor. Bak öyle düşünün yani.
Dries Mertens.
O kadar kötü bir takım.
Yine attı golünü. Mertens. Kerem Aktürkoğlu.
Yok dedim Pendik bir iki bir şey yapar. Şans faktörü.
Kaan Kerem'e doğru.
Hani 4 de geliyor ben bunu derken.
Kerem bıraktı. Mertens!
Ne diyeyim yani.
Dışarı gitti.
Şans faktörü falan filan dedik de yok.
Gökcan karar serbest vuruş.
Faul.
Pendikspor kullanacak.
Kırmızı mı? Yok. Ama sarı olabilir.
İçeri doğru gönderdi.
Aha gol lan.
İsmail, top ağlarda gol!
Ama 3-1.
Ne yani ne gol lan.
2-1 zannettim ya.
Alparslan top ağlara gitti.
Gollanlık yani bir şey yok.
2-1
Dakika
İtirazlar var.
zannettim.
85.
3-1'di.
2-1 olsa da çeviremezdi
Galatasaraylı oyunculardan.
Bunu da iptal edecekler galiba.
de. 2-1 olsa ben de sevinirdim.
Öküz gibi girmiş yani. Faul olabilir.
Abdülkerim mücadelesi Caldeze.
Oo, söktü çıkardı hocam, faul aslında.
Mücadelesini Kuleze. Topa Renese'de. Gökcan geldi, aldı topu.
3-3 olsa tarihe geçer maç ama.
Gökcan çalım attı. Şimdi
Ya bu da
İmkansız.
orta.
gol değil.
Bak!
Kaleye doğru Muslera.
Ya bu pozisyonu voleyle yeme ama ya.
Yerden Kerem'e iyi pas.
Geldi.
Oh!
Geldi.
Türkoğlu.
Oh! Boş arazi.
Kim o? Ziyech mi?
Oh!
Attı, yerde kaldı. Penaltı.
Kim Carlos mu?
Karar penaltı.
Bu kadar rezil bir takım görmedim ben bu arada.
90 artı 2 sarı kart. Erdem Canpolat. Vinicius yerde, penaltı kararı.
Rezalet. Berbat bir takım. Bu boşluk ne abi? Vinicius almış lan, Ziyech sandım.
Ben de
Topu aldı.
Oha.
kalecinin kafa yedi.
He.
Kerem geldi. Kerem vurdu, Erdem.
Kerem.
Kerem.
Erdem Canpolat.
Oo! Kaçırdı, rezil
Penaltı kaçtı.
Bir dakika, Kerem niye vurdu?
rüsvasın Kerem.
Kerem penaltıda Erdem'i geçemedi. Direnç Tonusluoğlu.
Aa, kaleci şey bir daha tekrarlan. Evet, bir daha tekrarlanıyor.
Tekrarlanacak penaltı.
Bu da Kerem.
Geldi, vurdu, gol!
Al işte. Bu da şans he Kerem.
Penaltıdan Kerem Aktürkoğlu.
<laughs> Tekrar vurmaya çalıştı, da dışarı at.
Kerem ağır onda atamadı da şanslı ama.
Haftalar sonra golü buldu. Gol sayısını 12 yaptı.
Yani kaçırsa iyice ümit.
4-1 kazanıyor Pendikspor karşısında Rams Park'ta.
Arkadaşlar maç bitti.
Vasat bir maç.
Çok sıkıcı, berbat bir maçtı. Halı saha maçı izledik. Diyecek bir şey yok. Bizim rakibimiz Sivas. Deplasmana gidiyoruz galiba. Değil mi? Vallahi sonumuz hayrola. Ben bir şey demiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Şamil Yar.